A, B ve C olmak üzere üç markaya ait araçların bulunduğu bir araç kiralama şirketinde başlangıçta bulunan A marka araç sayısı B marka araç sayısının iki katı, C marka araç sayısının ise yarısına eşittir. A, B, C markalarını yazalım. A marka araç sayısı B marka araç sayısının iki katıdır. O halde B'ye X dersek A iki X olur. C marka araç sayısı ise yarısına eşittir. O halde A'ya iki X dersek ve C'nin yarısına eşit ise C bu durumda dört X olur, değil mi? dört x'in yarısı iki x olur. Yani C de dört x'tir. Şirketteki toplam araç iki x artı x artı dört x'ten eşittir yedi x'tir. Bu şirketten kırk araç kiralandığında, yani toplam araçtan kırk tanesini kiraya veriyoruz. O halde yedi x'ten kırkı çıkartıyoruz, değil mi? Kalan araç sayısını bulmak için. yedi x eksi kırk, bunlar kalan araç sayısı. Araç sayısı. A marka araçtan on tane kaldı. B marka araçtan sıfır kaldı ve C marka araçtan da yarısı kaldığı görülmüştür. Yani iki x. on artı sıfır artı iki x eşittir on artı iki x'tir. Bu da kalan araçlardır. Kalan araçlar. E yukarıda da kalan araç sayısını bulmuştuk. Demek ki bunlar birbirine eşittir. O halde eşitleyelim. yedi x eksi kırk eşittir iki x artı on'dur. Bilinmeyenleri bir tarafa atalım. Bilinenleri de bir tarafa atarsak beş x eşittir elli. Her tarafı beşe bölersek x buradan on çıkar. Toplam araç sayısına yedi x demiştik. Tamam mı? E, x'in yerine on yazarsak yedi çarpı ondan yetmiştir. Cevap beş şıkkı.